yirmi bir yıl.
yirmi bir yıl.
yirmi bir yıl.
Ne kadar uzun bir zaman değil mi?
yirmi bir yıl.
Şair İlhan Çomak yirmi bir yıldır cezaevinde.
yirmi bir yıl.
yirmi bir yıl.
Şair İlhan Çomak tam yirmi bir yıldır cezaevinde.
Ömrünün yarısını cezaevinde geçirdi.
Ve hala tutuklu yargılanıyor.
Hiçbir delil yok ama yirmi bir yıldır cezaevinde.
yirmi bir yıl.
Sebebi? Sessizliğimiz.
Biz sesimizi yükseltirsek İlhan özgürlüğüne kavuşacak.
İlhan Çomak'ın duruşması yirmi iki Aralık'ta saat onda Çağlayan Adliyesi'nde.
Hep birlikte sesimizi yükseltelim.
Sesimizi yükseltelim.
İlhan Çomak için, adalet için. yirmi iki Aralık'ta Çağlayan Adliyesi'ndeyiz.
İlhan Çomak için, adalet için yirmi iki Aralık'ta Çağlayan Adliyesi'ndeyiz.
İlhan için, özgürlük için yirmi iki Aralık'ta saat onda Çağlayan Adliyesi'ndeyiz.
İlhan Çomak için, adalet için yirmi iki Aralık'ta Çağlayan Adliyesi'nde olalım.